Acaba şimdi sesim? Ses var mıdır? Ses ses bir bir. Ses var mıdır? Ses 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 ses. Ses var mıdır? Ses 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 ses. <clears throat> Fikrimin <coughs> ince gülü, kalbimin şen bülbülü, fikrimin. Evet, ses düzeldi ya. Ses düzeldi, evet. Az önce ses gelmiyordu. Sesim gitmiyordu karşı tarafa. <coughs> Sesimiz düzeldi sanki şu an. Yeni videomuzu izlediniz mi canlar? Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Anketimizi oluşturalım. <clears throat> Neydi bizim Instagram adresimiz? Instagram TeorikBilgi. Ha, yanlış yere yazdım ya. Tümünü seç. Kopyala. Şuraya yapıştır. <clears throat> Evet. Aslında oraya takip et. Ettim. Takip etmedim. Etmedim yazacaktım. Ya bir telefon geldi de o yüzden şey oldu. Ee, açmak zorundaydım. <clears throat> Ses gitti birden, bilmiyorum. <clears throat> Kapattım, yeniden açtım. <clears throat> Ay.
Eğitimi. Bakalım Twitter'da ne var ne yok bugün ya. Gündem nedir bugün? Kimler ne yapmış? <clears throat> Akşam ne yaptılar, ne ettiler? Bir bakak. Biraz gündemi değerlendirelim. Ay. <coughs> Ee, Ankara'da otuz beş milyon satılan bir artı bir daire mi? Oğlum kafayı mı yediniz ya? Ankara manzarası görebilirsiniz. Ne yapayım Ankara manzarası? otuz beş milyon diyorsun ya.
Luna Park'a götürün. Kalabalık misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz çok geniş bir salonu var dairenin.
otuz beş milyona.
Evin her yerinde olduğu gibi burası da tamamen
Ülviye Heydarova. Salam Ülviye Hanım. Necəsiz?
özel tasarım ve özel yapım.
<clears throat> Çeşitli ders kitapları ve... Salam. Necəsən Ülviye? Nə var, nə yox? Azərbaycandasan yoxsa Türkiyədə? Hindistan'da bir mağarada yüz seksen sekiz yaşında bir adam bulundu. yüz seksen sekiz yaşında. Mağarada. Kimliği tespit edilen adam tedaviye alındı. yüz seksen sekiz mi? Bak engelleyeceğim seni kral. Hiç kusura bakma. <clears throat> Azerbaycan'dan çok sordun. Ablacık. Pazartesi.
Ne? Kaç mıydı pazartesi?
He. Dur.
Birkaç gün sonra kim dedi?
Aha Türkçe demiyor bakalım. Bir dakika.
Ee, sesim, sesim bir şey danışırdım bizim ablayla. Ona göre sesi kısmıştım. Bende girdi çıktı olmuyor. Benimki direkt devam ediyor. İsim bura, iş ora. Ya okula giderim ya.
Git git desek de belki bulursun orada bir kendi <laughs>
Pazartesi evet. Pazartesi hatta evet evet pazartesi bitiş. Hakkımızda hayırlısı. Hoş geldin Rose. Hoş geldin. Aleykümselam. Çok yaxşı, yaxşı gününüz olsun.
Ay, kimdiler?
He?
Kimdiler?
Takipçilerimle konuşuyorum ya. Sabah sabah açtın canlı yayın. Her sabah konuşuyorum canlarım ciğerlerimle.
Onlarla konuşkan bir şey yok.
<clears throat> Ay, Filiz Akın'a ne olmuş ya? Oh, <clears throat> ne olmuş ona ya? Beştepe'nin yeni yolu. Rusya, Migros füze zam geldi. Savaş son dakika. Ee, <clears throat> Türk Hava Yolları uçağında görevlilere hakaret eden ve bana dokunamazsın, benim on tane fabrikam var diyen yolcunun yirmi milyon T L'lik sermayeli şirkette yirmi T L'lik hissesi ortaya çıktı. Millet var ya. Abi bunu direkt içeri alacaksın. Vay be, yüz seksen sekiz yaşında mağarada bir insan tespit etmişler. yüz seksen sekiz. <clears throat> Ne yapıyor? İngiltere'de Filistin eylemcileri İsrail F otuz beş jetleri için parça üreten Teledyne fabrikasının çatısına çıkarak içeriye kırmızı boya döktü. Teledyne üst düzey yöneticilerine göre odadaki <clears throat> kirlenme üretimi on iki aya kadar durdurulabilir. Allah. Millet kafayı yemiş. Sinir krizi geçiren biri çöp kovasına saldırmış. Makedonya'nın M K olduğuna göre Allah'ım. <clears throat> Neymiş? İstanbul'da yaygın olan turist dolandırma taktiğini bu sefer turistler yemedi. İşte o anlar. Ya Ee, git. Hayır.
Selamun aleyküm.
Trabzon'da bir TOGG kullanıcısı parçası yok Türkiye'de üretilmiyor diyenlere sanayide ustalarla birlikte çektiği bir video ile cevap verdi.
Bak TOGG'un parçalarını Venezuela'dan mı sipariş verdik? Kanada'dan mı? Nereye yapılıyordu bu fışkiyet?
Ya bu var ya bu adamlar.
Ukrayna'ya mı yapılıyordu?
Ha, biz bunun siparişini iki gün önce verdik, bugün geldi.
Parçalar olur mu? Üç seneye geldi bunlar ya.
Ya erkenden geliyor Türk malı adam, araba Türk. Türk malı olduğu için erken geliyor. Burada üretilmiş. Getirdi adamlar.
Ya öyle öyle demeyin.
Lan Fransa arabayı, öbür Alman arabayı falan. Lan bir aya, bir buçuk ay Almanya'dan geliyor. Ya bu araba Türk malı arabası olduğu için erkenden
Göreve lütfen. Ne olmuş ha burada? Allah.
Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşması, sahaya atılan yabancı maddeler, tribünlerden atılan maddeler, şu anda takımlar içeriye gidiyor değerli izleyenler. Evet, şu anda hakemler takımları içeri yolluyor değerli izleyenler.
Hanıma doğratıyorum bunu. Kasaptan alıyorum.
Ha.
Taze taze doğratıyorum, pişiriyorum. Var mı isteğin?
Bekle.
Her teyze.
Şey bakın.
Tamam, hemen hemen çocuklar hemen.
Devlet Tiyatroları eski genel müdürü Nejat Biricik yirmi bir yıl hiç çalışmadığını tespit ettim. Yurt dışında yaşıyor. Çok ünlü birisi. Devlet tiyatrocuları yılda on sekiz maaş alıyor.
Yanlış. Doğru bilgi yapan değil. B oyuncular
Yılda on sekiz maaş nedir ya? <clears throat> Gülten Başkan gelecek mi Gülten Başkan? Gülten Başkan. Ee, geleyim. Gelsin. Gelsin, gelsin. <clears throat> Balıkesir'de bir otobüs firmasında görev yapan kadın muavin ile yolcular arasında kavga çıktı. Onu gördük dün. Ne? Anneannesi hayranı olduğu Esra Erol'un programına konuk götüren vefakar torun anneannesinin mutluluk dolu anlarını kaydetti.
Evden çıkıyoruz, anneannem meydanda yolda başlıyor. Küçücük yolu karıştırmışız, bir on dakika yürümemiz
<clears throat>
Yemin ederim herkes bottu sanki, hiçbirimiz gerçek değildik. Sonra anneannem ünlü olduğunu iddia ettiği biriyle fotoğraf çekti. Daha sonra hepimizi içeri alıyorlar ve hayallerin gerçekleştiği o an.
Bugün Esra Erol'a gidiyoruz. Niye biliyor musunuz? <laughs> Fotoğraf çektireceğim orada. Evden çıkıyoruz. Anneannem heyecandan her yere en önden gidiyor. Bir küçük
Allah ben her zaman elimden ne gelirse her zaman her zaman nasip
İşte şimdi yine geldi.
I go and film in Turkey, not here, my friend.
No, I have G P O card. Tell to police, please.
I tell the police, show me your card.
Tell to police.
You're a
Kimler?
I have G P O card.
journalist? You're not.
Yes, it's in the car.
No, no, I want to see your card.
In, it's in the car. No, it's in the car. I will not show you.
You are Hamas spy.
Tell the police I will show the...
You spying all the time.
No, I am not.
You, why you filming? Why did I catch you?
No, you are lying. I am journalist for more than ten years.
Bullshit journalist. Why you, why you, why you filming over there?
No, I worked all around the world.
I caught you filming over there, not the bar.
No, we are walking.
Huh?
We are doing, we are see, showing the road.
Bullshit. You work in Turkey, not here.
We are showing the road, not the buildings.
Not here. Not here. You are a spy.
No, no.
You are a spy for the Hamas and Hezbollah.
We are...
You can sit.
What?
Yes.
Ya yürü git.
Hüseyin gelmeyi alsın ana çay
Tamam ablacık.
İnsanlar sevişiyor. <laughs> Etekli erkekler var. Görürsem güzelce göstereceğim.
Hindistan. Ama bu nasıl yüz on, yüz seksen sekiz yaşında ya? Spor salonunda yürüyen insanlar iki yüz on kilogram kaldıran adam. Ne oldu lan? Ayağına dokunan halter sonrası bayıldı. Allah Allah. iki yüz on kilogram.
Ay başkanım. Kaç oldu Mehmet abi?
<clears throat> Evet canlar, bugünlük yayınımız şimdilik bu kadar. Kapatalım yayınımızı. Ee, öğlen açarız tekrardan. Dikkat edin kendinize. Yeni videolarımızı izlemeyi unutmayın lütfen. Ondan sonra Instagram'da bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen. Çok rica ediyorum hepinizden ayrı ayrı da. Esen kalın, dikkat edin kendinize. Şimdilik bu kadar. Öğlen saat bir iki arası görüşmek üzere. Goodbye.